Rüçhan Hanım.
Nihat Bey, biz sizinle bir anlaşma yapmıştık, değil mi?
Evet, şartları da yerine getirdik karşılıklı.
Yok, henüz yerine gelmedi. Hani zeytinliği alır almaz Mine Hanım'ı buradan götürecektiniz?
Evet, öyle olacak anlaştığımız gibi ama bunun için zamana ihtiyacım var. Kolundan tutup sürükleyemem Mine Hanım'ı. İkna olması için bana inanıp güvenecek. Her anlamda. Adım adım ilerlemem gerekiyor.
Ben Mine Hanım'ın gönlünün olmasını bekleyemem.
Ben de zorbalık yapamam. Vakti gelince Mine ile beraber buradan gideceğiz. Ayrıca burada henüz işlerim bitmiş değil. Malum. Oğlunuz ve Mine'nin ilişkileri öğrenildiğinde bundan en çok ben zarar gördüm iş camiasında. Kaybettiğim itibarımı geri kazanmak için uğraşıyorum.
Peki, ne kadar sürecek bu? Ne zaman götüreceksiniz Mine Hanım'ı buradan?
Hesap defterim kapandığında az kaldı. İyi günler.
İyi günler. Alo Özer, neredesin?
Zeytinlikteyim, ne oldu?
Nihat Bey'le ilgili bir araştırma yapmanı istiyorum.
Yaparım tabii ama bir gelişme mi var? Neden böyle bir şeye gerek duydun?
Mine ile geçmişleri nedir? Nasıl bir hesap dönüyor aralarında bilmek istiyorum. Detaylı, kapsamlı bir araştırma yap.
Tamam, yaparız bir şeyler. Konuşalım bunu. Şimdi kapatmam lazım.
Buyurun hanımefendi, kime baktınız?
Somer Bey'le görüşecektim.
Kendisi şu an burada değil diye biliyorum ama.
Mine, sakin ol istersen, olay çıkartma.
Ya siz kim oluyorsunuz ya? Ben Somer'le görüşmeden buradan gitmiyorum.
Selçuk, bize biraz müsaade edin.
Ne istiyorsunuz?
Sizce? Ne o, şimdi de buradan mı kovacaksınız beni? Adamlarınızla talimat vererek mi engel olacaksınız bana? Ben Somer'le görüşmeden buradan gitmeyeceğim.
Somer burada yok.
Burada olduğunu biliyorum Özer Bey. Bana engel olmayın.
Mine Hanım, size Somer burada yok dedim.
Bakın Özer Bey, benim bugün mutlaka konuşmam lazım Somer'le. Telefonlarımı açmıyor. Zaten ben önemli olmasaydı gelmezdim buraya kadar.
Ya tamam, anlıyorum ama Somer burada olsa engel olmaya çalışmazdım zaten, söylerdim ama gerçekten burada yok. Bakın, o önemli şey her neyse bana da söyleyebilirsiniz. Ama burada herkesin içinde böyle bağırarak dolaşmanıza müsaade edemem.
Somer nerede peki?
Gerçekten bilmiyorum. Ama sizden uzak durmaya başladıysa bence şansınızı daha fazla zorlamayın.
Onu benden koparamayacaksınız.
Mine Hanım, tamam. Acınızı gerçekten tahmin edebiliyorum. Evet, çok zor. Kabul ediyorum. Ama size tavsiye olabilecek küçük bir şey anlatmak istiyorum. Benim bir arkadaşım istemediği bir evlilik yapmıştı. Onun da aynen sizinle Somer gibi başka bir ilişkisi vardı. Kızcağız senelerce birinci kadın olacağına inandı. O çok sevdiği adamın karısından ayrılacağını, ömür boyu mutlu yaşayacaklarını düşündü ama sonra ne oldu biliyor musunuz? O adam hiçbir zaman evliliğini bitirmedi. Bütün mutsuzluğuna, o diğer kadını deli gibi sevmesine rağmen karısından asla ayrılmadı. Boşanmadı. O zavallı kadın da hayal kırıklığıyla, acısıyla yapayalnız kaldı. Lütfen böyle bir sonu yaşatmayın kendinize. Yol yakınken başka bir hayat kurun. Ama Somer'siz.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.